Hadi bakalım yemeklerimizi bitirelim, sonra yatağa gidelim. Maskın salata ister misin bir, bir parça? Olur, hemen şöyle hızlıca alayım yiyeyim. Hadi bakalım ben toplarım hadi. Siz yukarı çıkın. Ay. Naz kızım ödevin var mıydı? Yok anne. Ödevim var da işte yarın. Yarına gitmeyecek. Ne ödevi? E, matematik. Yani iki e, birkaç birkaç gün sonra gidecek. Yani e, pazartesi gidecek. Biz daha şeydeyiz yani, salıdayız. Ha, yani şey. Sizin sadece matematikten pazartesi günü mü var? Evet, pazartesi son iki ders. Tamam. Bu da aslında biraz haksızlık ya. Emzim düştü. Ay yıkamayı unuttuk. Ya boş geç ya. Ay burada değil. Nerede kam? Nerede benim pijamam? Alarmımı kurayım. Tamam. Hadi iyi geceler.
Kardeşim. Kardeşim Ece kalk. Ay Efe gene ne oldu? Benim aklıma hain kışkırtmalar geldi. Ne? Kışkırtma. Hemen kameramızı alalım gidip. Gel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ablamı bugün kışkırtma yapacağız. Şimdi gelin. Evet arkadaşlar, şimdi benim ablam damlasını hep böyle içine koyuyor. Yani damla sıkıyor bazen. Biz bunu parfüm kutusunun içine koyacağız. Şu kremlerini çok seviyor. Yardım kutusunun içine koyacağız. Bir de bu kremi. Zaten e, biz bunu sabahtan yapmıştık. Ablam iyilik yaptık sandı ve aferin size dedi. Şimdiki işimiz yukarıda arkadaşlar. Ay arkadaşlar, ablamın telefonundan biz bir YouTube bakarız. YouTube'unu karıştırırız. Ablama çok komik bir şey olur videosu çekip atarım. Sen şimdi burada yapılacak bir kışkırtma var mı ya? Dur. Ablamın bebeklik çıngırağı alalım. Şöyle arkadaşlar sakladık. Biraz belli oluyor ama olsun artık. Ablam bence fark etmez. Arkadaşlar bence bu kadar kışkırtma olsun. Yani nasıl desem aklıma başka kışkırtma fikri gelmiyor. Şöyle, şöyle birazcık ablamın telefonunda bir şey yapmak istiyorum. Ablamın telefonundan biraz bir şey yapacağım. Gelin. Şimdi telefonunu alalım şöyle. Koş koş. Şöyle şimdi biraz kurcalayalım. Evet, olur olur. Um, a patı patı, a patı patı, a patı patı. Telefon kafayı yedi. Açınca patı çalıyor.
Şimdi sabah apatı söyleyeceğim ya. Neden abla şarkı olarak arama gelince apatı koydun? Şimdi sab akşam uyu sabah uyanır uyanmaz apatı patı diye uyanacağım ya, neyse. Uykum geldi benim. Buna bak. Ya! Ya bana bak. Sen dedin bize kışkırtma yapalım diye. Bir de uyuma oradan eşek. Ne dedin sen? Ben senden iki dakika daha önceyim. Ben abiyim. İyi be. Abi sen abisin. Uyuyacağım ben. Yarın da ablama her şeyi anlatıyorum. Aa, biraz fazla üstüne gittim galiba. Lan insan bari azıcık vicdan yapar ya. Neyse. Ay video. Arkadaşlar ben benim ablamın odasında binlerce fotoğrafı var. Bir de buradaki fotoğraflar yetmiyor gibi odasına da yapıştırıyor. O kadar görüyorsunuz sen beni sattı o. Arkadaşlar ben bunu buraya koyayım da siz bir şey işlersiniz sabah. Aa patı patı. Ay iyi dedim işte ya. Arkadaşlar biz hala kışkırtma yapamadık. Azıcık kışkırtmam zorundaysa ablam duyacak. Ablamın yanında şöyle üstlerimizi değiştireyim. İşte ben her sabah her zaman olduğu gibi kaçtım. Sen elimde kalacaksın, azıcık vicdan yapar insan. Neyse. Neyse sakin ol. Neyse bugün benim de yarın benim doğum günüm. Kamerayı alalım şöyle. Anne baba hadi uyanın. Uyandık. Uyandım hadi hadi ablanızı çağırın siz oğlum. Bıcı bıcılar siz. Ne diyor annem ya? Abla hadi kalk. Abla, abla telefonum çalışmış. Ne? Okul. Ay okul yok ki, ben boşuna alarm kurdum. on ikiye kurmuştum. Saat kaç?
Şöyle hemen telefonumdan bakayım. Tam dokuz daha saat. Alarmı kapatayım da bari. Tamam. Hadi bakalım ben gidip. Damlam. Damlam yok. Neyse. Damladan önce bir duş alayım. Damlam yok ama. Neyse arkadaşlar, ablam kışkırtmaları gidene kadar partik yaparız biz.